Matematik iki konularından binom açılımıyla dersimize devam ediyoruz. Binom açılımı şu şekildeki x artı y üzeri n ifadesinin x ve y'nin kuvvetlerinin toplam ve çarpımı şeklinde yazılmasına x artı y'nin n'inci kuvvetten açılımı denir. Bu açılımda kombinasyon da giriyor devreye. Çünkü binom katsayıları dediğimiz n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi vesaire, n'in r'lisi ve n'in n'lisi gibi katsayılar gelecek. Burada x'in kuvvetleri x üzeri n azalacak, x üzeri n eksi bir, azalacak, azalacak, x üzeri n eksi r ve burada x üzeri sıfır var, bitti demek oluyor. Y'nin kuvvetleri şuradan y üzeri sıfır var, y üzeri bir var, y kare vesaire, y üzeri r ve y üzeri n'e doğru artacak. Bu şekildeki, bu şekildeki açılıma binom açılımı diyeceğiz biz. Burada katsayılar önemli. Eğer sıfırıncı dereceden bir açılım varsa bir tane katsayımız var, o birdir. Birinci dereceden bir açılım varsa birin birlisi, birin sıfırlısı. İkinci dereceden ikinin sıfırlı kombinasyonu, ikinin birli kombinasyonu, ikinin ikili kombinasyonu diye katsayılar gelecek karşımıza. İşte böyle devam edecek. Üçüncü dereceden bir açılımda dört tane katsayı var. Dördüncü dereceden bir açılımda beş tane katsayılar var. Katsayılar yazılırken sıfırdan başlayıp o elemana kadar kombinasyonlar yazılacak. Bunlar sorularda karşımıza gelecek, kullanacağız. Şimdi bu katsayıların çarçabuk yazılımını göstermişiz biz burada. İlk önce bir ile başlayacağız. Sonra şu bir ile birin toplamı iki, buraya yazacağız. bir ile ikinin toplamı üç. bir ile üçün toplamı dört. Efendim işte iki ile birin toplamı üç. üç ile birin toplamı dört. Ondan sonra mesela bir sonrakini ben yazayım buraya. bir ile başlayacağız. bir ile dördü topla beş. dört ile altıyı topla on. altı dört daha on. dört bir daha beş. Toplayacak bir şey kalmadı bir. Bir aşama daha yazayım. bir ile başlarız. Şu ikisini topladım altı. Şu ikisini topladım on beş. Şu ikisini topladım yirmi. Şu ikisini topladım on beş. Yine topladım altı, bir. Bu şekilde binom katsayıları teker teker açılımdaki katsayılar bulunur. Şimdi şu şekildeki bir ifadede terimler şöyle gelecek karşımıza. Terimler böyle gelecek. Buradaki K bu binom katsayılarını gösteriyor. X üzeri A ve Y üzeri B ise X üzeri A'nın üssü n'den başlayarak sıfıra kadar azalacak. Efendim Y üzeri B ise artacak. Yani şunun kuvvetleri azalırken bu artacak veya bu artarken bu azalacak. Böyle bir denge olacak. Bunu sorularda kullanacağız. Örneğin bu bilgiler ışığında şu örneğimizi yapalım. Beşinci kuvveti ben hemen şöyle bulurum. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir. Katsayıları yazıyorum. bir yazıyorum. Topladım dört. Topladım altı. Topladım dört, bir. bir, beş. Şurayı bir düzeltelim. Tam altına yazalım. Şuradaki beş. bir ile dördü topladım beş. dört ile altıyı toplamıştım. altı ile dördü. dört ile biri beş, bir. İşte beşinci kuvvetten açılımın katsayıları bu. beşinci kuvvetten açılımın katsayıları bu. Ben ilk önce bunları yazayım. bir, beş, on, on, beş, bir. Birinci elemanımız x. X'in kuvvetleri x üzeri beş. Azalacak. X üzeri dört. Azalacak. Çarpım durumunda tabii x küp çarpı x kare çarpı x. X üzeri sıfır buraya yazılmaz. Bu bir zaten. Y'den başlayalım. Y üzeri sıfır. Tamam. Y üzeri bir. Tamam. Y kare. Y'ler artıyor dikkat edilirse. Y kare artacak. Y küp artacak. Y üzeri dört ve artacak. Y üzeri beş. Yani x üzeri beş var. beş x üzeri dört y. on tane x küp y kare. Efendim on tane x kare y küp. beş x y üzeri dört ve y üzeri beş. İşte x artı y'nin x artı y'nin beşinci kuvvetinin açılımında altı tane terim var. İkinci terimi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı ve gerçekten x'ler azalırken y'ler arttı. Buna dikkat edeceğiz. Sorularda karşımıza gelecek. Bir başka soru. Bunu da çözelim. Yine dördüncü kuvvetten neydi? Ee, bu sefer de kombinasyonu kullanayım. Az önceki üçgene Pascal üçgeni, hatta Ömer Hayyam üçgeni diyen de var ama o üçgeni, yani şunu kastediyorum. Şu üçgeni arkadaşlar kullanabilirler. Şöyle dördüncü dereceden açılımın katsayıları bir, dört, altı, dört, bir. X eksi iki y'nin dördüncü kuvveti. dördün sıfırlı kombinasyonu, dördün birli, dördün ikili, efendim üçlüsü ve dördün dörtlüsü. X'in dördüncü kuvveti, birinci terimimiz x burada. X'in kübü, x'in karesi, x'in kendisi bitti. Eksi iki y, eksisine dikkat edeceğim. Burada sıfırıncı kuvveti var. Kendisi var. Eksi iki y'nin kendisi artı. Eksi iki y'nin karesi artı. Eksi iki y'nin kübü artı. Eksi iki y'nin dördüncü kuvveti. Düzenlersek. Şimdi şu yani bir, dört, altı, dört, bir şudur. Şu birdir. Şu bir, şu dört, şu altı, şu dört, şu bir. Budur yani binom katsayıları. Ben buna göre düzenlersem şimdi e, bir çarpı x üzeri dört, x üzeri dört. Tamam. Eksi iki y var. dört kere eksi iki, eksi sekiz, eksi sekiz x küp var, y var. Tamam. Artı. Efendim altı kere ikinin karesi, yani altı kere dört, yirmi dört. X kare, y kare var. Sonra eksi ikinin kübü, bu küp. Küp. Eksi sekiz, dört, otuz iki yapar. X, y üzeri üç. Son olarak artı iki üzeri dört, on altı, y üzeri dört. İşte bu üçgen vasıtasıyla x'in derecelerini yüksekten aza doğru, yani küçüğe doğru azalttık. Y'nin derecelerini ise arttırmış olduk. Gerçekten x üzeri dört, x küp, x kare, x üzeri bir, x'ler bitti. Y üzeri dört, y küp, y üzeri dört, y küp, y kare, y üzeri bir diye açmış olduk.
Şimdi bir başka soru. Gerçekten burada x yerine altı ve y yerine iki yazıp işlemlerimize devam etsek uzun uzadıya devam eder. Bunun bir binom açılımı olup olmadığını kontrol edelim. X üzeri dört, x'in kübü, x'in karesi, x tamam. Başlangıçta x var. Zaten bir artı bir eksi, bir artı bir eksi gittiğinden arada bir eksi var. Tamam. Dördüncü kuvvet olduğu için bir, dört, altı, dört, bir üçgenin katsayılarıdır. Bunların dışında ne var burada? Eksi iki var. Yani dördü neyle çarpsam eksi sekiz olur, eksi iki. altıyı neyle çarpsam yirmi dört olur. E, eksi ikinin karesi. Ha, demek ki bu az önceki açılımmış. Nereden anladık bunu? Hem katsayılara hem de kuvvetlere baktık. Gerçekten bu eksi iki y'nin on altı y üzeri dört olabilmesi için eksi iki y'nin eksi iki y'nin dördüncü kuvvetiymiş. Yani bu eksi iki y'nin dördüncü kuvveti. Bu da zaten x'in dördüncü kuvvetiydi. Şunlara bakarak bile çıkarımda bulunabiliriz. Yani ben buraya altı eksi iki tane ikinin dördüncü kuvveti, altıdan dört çıkar iki. Al şu dört. altıdan dört çıkar iki. ikinin dördüncü kuvveti on altı olacak şekilde bulunur. altıdan dört çıkar. iki üzeri dört on altıdır. Bunun değeri binom açılımını kullandık. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Yine burada bir binom açılımı olduğu belli zaten. N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, üçlüsü, n'lisi. Tamam. E, bir artı bir eksi, bir artı bir eksi gitmiş. Tamam. beş üzeri n var. Burada zaten beş üzeri sıfıra kadar gelmiş. Burada beş üzeri bir var, beş üzeri iki var. Yani bir kere e, beşin yanında başka bir çarpan yok. bir var demek ki. beşin yanında başka bir çarpan yok. bir var. Yani bir eksi beş üzeri n şeklinde bir açılım bu. iki üzeri kırk. Şurası bir eksi beş üzeri n. bir eksi beş üzeri n. Bir daha söylüyorum. beşin kuvvetlerine bakıyorum. beş üzeri n. İşte burada beş üzeri n eksi bir var. beş üzeri n eksi iki var. beşin kübü, beşin karesi, beşin birinci kuvveti ve beş üzeri sıfır bitti. Yani beş var açılımda. Diğer katsayı bir. Yani hiçbir şey yok çünkü bir. E bir artı bir eksi gitti, gittiği için bir eksi beş yazdık. Yani bu eksi dördün n'inci kuvveti iki üzeri kırk. N çift olmalı bir kere bu eksiden kurtulmak için. iki üzeri kırk dört üzeri yirmidir. ikinin karesinin yirminci kuvveti. Tamam. O zaman n yirmi olmalı ki bu işlem yapılabilsin, bu eşitlik gösterilebilsin. X artı veya eksi üzeri n şeklindeki binom açılımlarında n artı bir tane terim vardır. Şimdi bu soruyu çözelim. Demek ki burada yirmi beş tane terim olduğu verilmişse neyi nasıl bulacağız? yirmi beş tane terim şunun bir fazlasından gelir. iki n eksi dörde bir ekledim. yirmi beş olacak. iki n eksi üç yirmi beş, iki n yirmi sekiz, n eşittir on dört olarak bulunacak.
Devam ediyoruz. Yine e, küçük küçük özelliklerle, örneklerle devam ediyoruz. Şu şekildeki açılımda x ve y çarpanlarının toplamı n olacak. Yani ne demek istiyorum? Yine basit bir örnekleme vereyim. Mesela x artı y üzeri sekiz açılımı yapıldığında arada bir tane terim a, x üzeri beş ise burası y küp olacak. Yani şu ikisinin toplamı sekiz olacak. Mesela belki bir başka terim b, x, y üzeri yedi olacak. Yani şu bir ile yedinin toplamı sekiz olacak gibi. İşte bu bilgiler ışığında bu örneğimizi çözelim şimdi. İfadesinin açılımındaki bir terim k çarpı x üzeri dört y üzeri beş olduğuna göre neyi bulacağız? Bir kere bu x üzeri dört üç x'in dördüncü kuvvetinden gelir. Y üzeri beş iki y'den gelir. Yani bu şöyle bir şeymiş aslında. üç x'in üç x'in dördüncü kuvveti iki y'nin beşinci kuvveti. Demek ki şunun önündeki katsayı da n'in. İşte şurası dört, beş ise demek ki bu n dokuz. E bu dört ise burası da beş olacak. O ayrı bir mesele de. Yani dört ile beşi toplasam dokuz olacak. Başka türlü x üzeri dört, y üzeri beş gelmez. N demek ki buradan dört artı beşten direkt görebiliriz. dokuz olarak bulunur. Benzer bir soruyla, test sorusuyla devam ediyoruz. Açılımında bir terimi vermiş. Neyi bulacağız? Ha, gerçekten burada iki a'nın beşinci kuvveti a üzeri beşi verir. B'nin yedinci kuvveti, yani gerçekten bu da az önceki gibi beş artı yedi on ikidir. Buradaki n sayısı on iki olmalı. Binom açılımında polinomlarda olduğu gibi katsayılar toplamını bulmak için x yerine, y yerine, değişkenler yerine bir yazarız. Sabit terimi bulmak için sıfır yazarız. Bazen sabit terimi bulurken sıfır yazmak tanımsızlık getireceğinden yazamayacağız. Nereye yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi göstereceğiz. Şimdi bu açılımın katsayılar toplamını bulalım. Hemen ben burayı buluyorum. Katsayılar toplamı x yerine bir yazıyorum. Y yerine bir yazıyorum. İşte beşinci kuvvetten açılım. birden üç çıkar. Eksi iki yapar. Eksi ikinin beşinci kuvveti de yan yana çarparsam eksi otuz iki yapar. İşte katsayılar toplamı x ve y yerine bir yazılarak bulundu. Sabit terim sıfır yazıyorum. sıfır eksi üç kere sıfır. sıfır yani cevabımız. sıfır üzeri beş cevabımız sıfır olur. Şimdi x artı y üzeri n açılımı x'in azalan kuvvetlerine göre düzenlenirse baştan r artı birinci terim şu şekilde ifade edilir. Bu formülü akılda tutmak gerekir. Ne demek istiyorum ben şimdi? Diyelim ki x artı y üzeri on. Hadi on olmasın, birazcık daha küçük bir sayıyla başlayalım. yedi. Baştan dördüncü terimi bulacağım ben. Bu formülü de unuttum. Aslında bu yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi, yedinin ikilisi, yedinin üçlüsü diye, yedinin yedilisi diye şu kombinasyon üzerinden katsayılarım geliyordu. Baştan sayarsam birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim. Demek ki yedi üzeri üçten gelecek. Demek ki bunun baştan dördüncü terimi yedinin üçlü kombinasyonuyla gelecek. İşte ben buraya dört yazdığım zaman R yerine, yani R artı bir dört yazdığım zaman R yerine üç geldiğini görüyorum. İster bu formülü ezberleyelim, istersek buradan tahmin edelim. Demek ki bunun baştan dördüncü terimi yedinin üçlüsü,